Yuva yapmak için çakıl taşı gerekiyor ve yuvası güzel olmayan erkeklerin dişi penguenler geldiğinde onların ilgisini çekmesi çok zor. Etkileyici bir yuva erkek olarak ne kadar becerikli olduğunu kanıtlıyor. Düzgün bir yuva yapabilmek için her şekil ve büyüklükte taş gerekiyor ama onları bulmak kolay değil. Bu yüzden kimi penguenler suç dünyasına girmek zorunda kalıyor. Biraz evvel soyulan penguen hırsızın hemen burnunun dibinde olduğunun ve daha fazlasını istediğinin farkında değil. Hırsızın yuvası gayet güzel görünüyor. Belki de yuvasını hırsızlardan korumayı başardığı içindir. Ne de olsa hırsızların nasıl olduğunu en iyi o bilir.